Birinci matematik yazısında bu soru çıkarsa şaşırma. Şimdi böyle bir soru karşımıza geldi. Tam sayıların kuvvetleri ve tam sayılarda toplama çıkarmayı zaten çok iyi biliyorduk. Bununla alakalı eksi iki üzeri üç eşittir a demiş. Eksi dokuz eksi eksi on dört b demiş. iki bölü altı sayısının çarpmaya göre tersi de c demiş. A artı b üzeri c kaçtır diye bize soruyor. Bir kere iki bölü altı sayısının çarpmaya göre tersi tepe taklağıdır. Yani altı bölü ikidir. altı bölü iki de üçtür. Yani c dediğimiz sayı üçmüş tak diye bulduk. Aynı zamanda hemen diğerine bakalım. Eksi ikinin üçüncü kuvveti. Eksi ikinin üçüncü kuvveti tek kuvveti olduğu için negatif çıkar sonucu. ikinin üçüncü kuvveti sekiz olduğu için eksi sekizdir diyebiliriz. ikinin üçüncü kuvveti iki çarpı iki çarpı iki. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz unutmayalım. Eksi dokuz eksi eksi on dört derse çıkarmayı toplamaya çeviriyorduk. Bunun da işaretini değiştirmek zorundaydık. Dolayısıyla eksi dokuz ile artı on dört düşman oldukları için birbirlerinden çıkacaklar. Bu kazanacak ve artı çıkacak sonuç ve bu bundan çıktığı zaman da artı beş doğru cevabımız ediyor. B'yi de bulmuş olduk. A'yı da eksi sekiz bulmuş olduk ve son durumda hadi bakalım A artı B'yi yapalım. Eksi sekiz artı artı beş ne deriz? Hemen bulalım beraber. Bir kere bunlar düşmandır. Dolayısıyla sonuç eksi üç çıkacak diyebiliriz. Ve bunun da C kuvveti yani üçüncü kuvveti. Eksi üçün üçüncü kuvvetini yapıyorum. Tek kuvveti olduğu için sonuç negatif çıkacak. üçün üçüncü kuvveti üç çarpı üç çarpı üçten üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi olduğu için eksi yirmi yedi doğru cevabımıza ulaşmış oluruz. Tam sayılarla alakalı bütün bildiklerimizi pekiştiren süper bir soruyla beraberdik. Şimdi bu sorumuzu Dinamo kitabımızdan yazılıya hazırlık kısmından aldık. Birinci dönem birinci yazılı provasından aldık. Bu kitabınız varsa mutlaka yazılı provalarını bitirmeyi ihmal etmeyin kitabımızdan ve aynı zamanda tüm derslerin yazılı konularını yazdığımız yazılıdan kaç alacağım sayfasında da yapmamız gerekenler, yazılı provamızı mutlaka izleyelim kanalımızdan, bu kanaldan. Aynı zamanda yazılı notları, yazılı denemelerinden ilgili sayfaları mutlaka tamamlayalım. Çalışmalarını Dinamo tüm dersler ve zorudan da yazılı provalarını bitirirsek yüz garanti diyebilirim. Ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın bakalım.